Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Efe arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet güzel bir tane inek ahırı yapacağız. Hem de bayağı güzel olacak. Şöyle arkadaşlar, burayı böyle yaptım. Burayı da böyle bir şeyi de göstereceğim inek ahırını yaptıktan sonra. Köyümüze şöyle bir bakın abi. Nasıl köy? Bence mükemmel abi. Köy harbiden mükemmel. Şöyle bir bakın iyicene. Ee, tarla bize bayağı verim sağlıyor. Harbiden tarla bize bayağı verim sağlıyor. Neyse, şimdi ben inek ahırını yapayım ve tekrardan geleyim arkadaşlar. Evet, inek ahırını yaptım. Yorucu oldu. Harbiden yorucu oldu. Şimdi inek ahırını yaptık yapmasına bir girişimizi de sağlayalım. Bakın burası böyle arkadaşlar. Mağaranın girişi burası. İçeri girdiğimizde ve çıktığımızda biraz bizi burası karşılıyor. Bakın. Şuraya bakın abi. Dehşet güzel oldu ya. Özellikle şu çit detayı arkadaşlar çok güzel oldu. Önde çit var ya böyle. O çok güzel oldu. Bakın şöyle göstereyim etrafını. Buralarda su var. Üçlü su. İki tane ikili şey. Etraf böyle arkadaşlar. Doldu baya. Ee, evde kullandığım detayı burada da kullandım. Sadece etrafına kapak atmadım. Böyle. Ee, burası şey. Sadece ineklerin ahırı. İçeriği de size şöyle göstereyim ben. Burası sadece ineklerin ahırı. Ee, üst katımız var. Şöyle. Tekne attım, onu attım, bunu attım. Ne atmadım ki arkadaş. Elimde olan tüm çöpleri buraya <laughs> doldurdum resmen. Şöyle camların önüne de e, çiçek attım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yakıştılar cidden. Bir tane kolon attım. Böyle. Yani burası güzel oldu. Sonra şimdi arkadaşlar burası bu kadar. Öyle çok aman aman bir şey yapmadım burada yani. Ama cidden dehşet güzel oldu abi ya. Baksanıza dev gibi bir ahır. Ee, buna benzerini şuraya yapacağım. Koyunlar için olanı. Ama biraz daha değişeni tabii ki de. Bir dahaki bölüme ya şey gelecek, tilki iç, tilkiler için yuva gelecek. Ya da e, koyun ahırı gelecek. Buna benzer bir koyun ahırı ama bunun gibi değil. Buna benzer bir koyun ahırı gelecek. Ee, aklımda çok güzel bir fikir var. Köy bitsin bir. Köyü tamam bir, bir tamamlayalım. Aklımda güzel bir fikir var. Söylesem mi? Söylüyorum ya. Evet. Sur yapacağız arkadaşlar. Ama öyle bildiğimiz surlardan değil. Bildiğiniz böyle betondan, kırık taştan bir sur yapacağız. Şurada kullandığımı köyün etrafına kullanacağım. Aga be. <laughs> Ama çok güzel olacak cidden. Orada kullandığım şeyi köyün etrafına kullanacağım. Köy aşırı güzel olacak.
Ee, bir de arkadaşlar şuraya koyun ahırı geldikten sonra bir tane tilki yeri yapacağız. Onu bilmiyorum. Şu araya yapabilirim. Orası biraz büyük. Şimdi gidip yatalım bakalım. Ahırımızda tabii ki de yatak da var. Aa, keşke içe çakılı toprak falan atsaydım. Neyse, onları sonra yaparım. Video, video arasında. Arkadaşlar harbiden çok güzel oldu bu ahır. Ee, şimdi İn artık, in artık he. Şimdi arkadaşlar, şimdi söyle, şöyle bir şey söyleyeyim. Buraya tilkiler için bir yer gelecek. Tilkiler için küçük bir yuva gelecek. Ee, evcilleştireceğim tilkileri. Biliyorsunuz ki iki tilkiyi çiftleştirdiğinizde onun yavruları size çok daha bağlı oluyor. Yanınızda uyuyorlar, yatakta uyuyorlar falan. Sizinle beraber. Ee, şuraya kümes gelecek. Şuraya kümes gelecek. Buraya ahır gelecek, koyun ahırı. Burası boş kalacak. Buraya aklımda şey var. Ee, sera tarzı bir şey. Böyle çiçeklerin olduğu bir yer ya da karpuz. Ulan buraya karpuz yetiştiririz. Evet evet karpuz. Şey, karpuz yeri. Balkabağı karpuz. Bulursam tabii. Ee, şurasına koyun ahırı. Tavuklar için kümes. Orta tarafı da bu tam ortayı da bir şey için kullanırız. Tam ortayı böyle. Güzel olacak yani. Ee, ama şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber. Biliyorsunuz ki bugün ne videosu attım ben? Ee, tabii ki de güzel bir oyun ikinci el dükkanı, spot dükkanını açtım ve onun videosunu attım arkadaşlar. Bakın burada tavşanlarımız olacak. Burada artık tavşanlar yetişecek. Ee, içeriye birkaç tane havuç atarım böyle. Burada tavşanlar yetişecek artık. Ormanın içine birkaç tavşan tuzağı kuracağım. <laughs> Aha, söylemeyeceğim ama nasıl kurulduğunu. İzlemeniz gerek. Tavşan tuzağı kuracağım ormanın içine, şuralara falan. Ormanın içlerine tavşan tuzağı kuracağım ve bakacağız. Ya da şu arka taraflara falan. İşlenmiş mi diye bakacağız. Tilkiler için de aynı tuzağı kuracağım. Cidden her şeyi yakalıyor. Tilkiler için de aynı tuzağı kuracağım. Ee, keşke oyunda ayı olsaydı ya. Üf. Oyunda neden ayı yok arkadaşlar? Ayı bence mantıklı olurdu bu Ladin Ormanı'nda. Çünkü Ladin Ormanı'nda sadece tilki ve kurt olması biraz saçma. Kurt her yerde oluyor da. Tek başına biraz saçma olmuş. Tilki ve tavşan falan buralarda. Bir ayı getirilse güzel olurmuş. Böyle tilkileri, kurtları e, savaşan onlarla bir ayı. Şu tavşanı zor kurtardım ya. İki taneydi. Bir tanesi griydi. Bir tanesi de siyah işte. Bunu yakaladım. Tam burada tilki onu öldürdü arkadaşlar. Harbiden öldürdü. Bunu zor kurtardım. Bunun üstüne atlayacak. Vuruyorum. Gitmiyor ya. Gidiyor az bir şey. Ondan sonra bir daha geri geliyor.
Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi işte böyle oldu. Başka bir şey yok. Köyümüz falan. Tarla bize çok iyi cidden işe yaradı. Tarlayı yapmamız. Abi bu çok sıkıntı ya. Aa, içine kapı kaçmış. Sarı boya. <laughs> O B ile A'yı bir çıkartalım arkadaşlar. Sarı dur, sarı dursun, sarı dursun da B dursun, O dursun. Ya'yı çıkartalım, oraya bir K koyalım biz. Sarı bu <laughs> demeyeceğim neyse. <laughs> Neyse demeyeceğim neyse. Cidden güzel. Kulağım gitti. Sizin de gitti büyük ihtimalle. Kulaklıktan izleyenler şu an felç. Kulaklar gitti. <laughs> Neyse arkadaşlar işte bu kadar. Başka bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Evet. İnandınız değil mi? Buna yine kandınız. Evet. Nasıl yedirdim mesela'yı? Neyse işte arkadaşlar böyle çok bir şey yok. Yani etrafta şöyle ağaçlandırdım falan. Ki buradan tehlikeler bize doğru gelemesin ama Allah kahretmesin seni. Yapıyor lan. Kaç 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 kaç. Şimdi gelsin. Oha lan, keskin nişancı. Tükür. Tükürsene oğlum. Lan nasıl? Lan nasıl? Lan yuh, keskin nişancı lan bunlar. Bak şimdi. Birbirlerini savaşa düşürtmek istiyorum. O bir tane vuruyor. Ben bir tane vuruyorum. Aa, bunun envanteri kaç? Lan bunun envanteri yokmuş ki. Sandık eklemek gerek, doğru. Lan git. Git. Geriye doğru git dedim sana. Allah kahretsin. Sen de ölümü hak ettin. Sen de ölümü hak ettin. Yeter ya. Birbirine düşürteceğim. Düşmüyorlar birbirine. Arkadaş mı nelerdir ya? İşte böyle arkadaşlar. Köyümüz bayağı güzelleşti. Aklımda bir tane kale var. Kale tarzı bir şey var. Ama onu yapması kolay ama çok yer kaplıyor. Küçük bir şey ama çok yer kaplıyor cidden ya. Böyle değişik böyle. Çok yer kapladığı için de onu nereye yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. İkinci evim o olacak bu arada. İkinci evim o olacak ama güzel olacak cidden. Bu birinci evim. İkinci evim o olacak. Buna benzer bir ev ama kale tarzı. İşte o gelecek ama onu nereye atacağım bilmiyorum. Surları bir tık daha geniş yapabilirim ki bana arazi kalsın. Cidden yap- öyle yapacağım. Ee, bir de şuraya bilmiyorum çıkışı nereye, çıkışı nereye yapsam.
Ama surları yaptıktan sonra buradan bir yol yapabiliriz. Şöyle kenardan gelen bir yol yapabiliriz. Buradan şöyle gelirim. Ya da direkt buradan getiririz yolu. Buradan da gelir. Buradan karşıya doğru köprü olur. İşte tekneler falan olur. Ya da bir liman olur. Burada da kapılarımız olur. Sur kapıları. Ya da suru böyle kapa- kapalı yaparız. Hiç dışarı çıkmamıza gerek kalmaz. Ladini falan içeride işte keserim ben. Öyle bir şeyler yapabilirim. Şarzon. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.